Ulan ne adamsın ya. Görevler de aramız. Spor arabayı.
Bak, bak şimdi bak. Hazır mısın? Enes. Ulan nereden bulduğumu hatırlamıyorum. En son aylar önce girmiştim bu oyuna. Araba çıkar, araba çıkar da gel. Allah Enes Batur kazan.
Dur Enes Kart. Enes Kart ne amına?
Bak şuradan neredeydi ya?
ZG mi?
Aa, gel gel sen neredesin? Aa, ben ikide bir Enes Batur kaza oluyor. Gel gel beni takip et. Beni takip et.
En Sebasur kaza diyorsun. Bu ne amına koyayım?
Ha bak şurada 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 gel gel gel. Allah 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 Allah.
He bu kaydıran mı bineceğim?
Aşağı oraya bineceksin. Ben ufak bir düşüş yaşadım orada.
Bu ne lan?
<laughs> Burada arabayı aldık işte. Gel, gel. Şuraya geliyorsun.
Şey var ya, Kerim Demir var ya amına.
Buradan da geri. Kerim Demir. Tamam artık spor arabamız var. Ama benim arabam aşağıya düştüğü için reset çekmem lazım.
Araba nerede?
<laughs> Gel gel gel.
Enes Sport. Onun avradını.
Gel şurada kaza mekanı da var şurada gel.
Nerede giyeyim? <laughs> Aynen Fener. Aa sarı kamera var.
Camaro var.
Binemiyoruz ya tüh.
Allah Allah.
Bilemiyoruz ya. Bunu eklemişler sadece.
Adam başta uğraşmış yol falan yapmış o demiş ki sikerim amına koyayım hepsini.
Aa!
Allah Allah.
Hayır şu an yok.
Bende de yok. Susa ki susa.
Gel Enes gel.
Yazık. Enes. Bizim
Bak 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 bak. Spamına gelsene. Bu tu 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 tu.
Enes siklet ne amına koyayım? Bu ne amına? Enes siklet.
Oğlum niye arabadan attınız beni? Heh.
Son bir kaza yaparsak Allah.